Bugün Çatak'ta
Ateş çek ateşi.
Ali Türkan kardeşimizin malikanesindeyiz. Ateşimiz şöyle bir yanıyor.
Öyle yoldan geçen
Selamünaleyküm usta, kolay gelsin.
Oğlum ona takılma aşağı da ben kesilmesin.
Sağ olasın.
Ustam odun yarıyor.
Kesin.
Burası Alihan'ın malikanesi. Çok güzel manzaralı. Alihan'ın bugün misafiri çok.
Yoğun da.
Ali Bey kolay gelsin. Şöyle bir anlatır mısın?
Sağ ol, hoş geldin.
Neler yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Şu anda arıcılarla uğraşıyoruz, mum takıyoruz. Yanı başında da cevizcilik var.
Bahçemizde kaç çeşitli ağacımız var Ali Bey?
Bu bahçede 3 çeşit ağaç var. Elma, ceviz, armut.
Nasıl şeyler kazanç?
Kazarsa eksi altında. <laughs> Zevk işi yapıyoruz.
Ama diyorsun ki temiz hava olsun diyorsun.
Evet. Dünya ölümü dünya, temiz hava, temiz su, temiz doğa.
Evet, evet.
Baba toprağı, baba vatanı,
Aha.
Baba toprağı.
baba toprağı olduğu için bırakılmıyor.
Osman abimiz birinci misafirimiz.
Tabii hem Çatak olalım hem birinci misafir olalım. Nasıl olacak?
Evet, olsun. Misafir misafirdir. Yani şimdi büyük olarak burada senden büyüğü yok.
Bu haneye misafir.
Yok, doğru doğru.
Yani büyük olarak dedim ben.
Doğru.
Yani Çatak'ta olduğunu ben de biliyorum.
Tabii.
Evet, muhtarımız Hasan Beyler.
Eski kaybeden adam ya.
Bir dönem önceki muhtarımız diyelim.
Olsun bir ya muhtar şimdi muhtardır yani.
Şimdi bir dönem önceki muhtar diyelim, yeni muhtara haksızlık yapmayalım.
Ha öyle olsun diyelim.
Ha, öyle diyelim.
O da güzel bir.
Herkes haddi ve hakkını bilsin.
Ha, biz o kadar şey bilemedi, ileriye bilmediğimiz için siyasetin.
Evet.
Arkadaş buradan baktığınızda işte Altınkaya Barajı'nı görüyorsunuz. Yani arkamızdaki Hasan Muhtarımın arkası şey Altınkaya Barajı. Sonra şöyle
Evet, şöyle doğru düzgün çek, net çek yani o barajı.
oraya şey baraja gideceğiz. Barajı çektik zaten de bir daha şey yapacağız. Evet, barajı şöyle getirelim ayağımızın dibine. Geliyor Osman abi.
Gelir.
Ayağımın dibine kadar getiririm onu.
Makine getirir.
Şimdi Ali kardeşimizin şöyle bahçesini çekelim.
Yani namaz ezan bu an duymadım ben.
Ceviz ağaçları.
Öyle mi? Geleceğimiz emri duyduk biz.
Ali Bey'in yeri çok manzaralı, çok güzel. Gerçekten doğayla iç içe.
Şambal dedem olsaydı anlatırdım şimdi.
Ya anlatılmak istenilen şeyler varsa hikayeler alabiliriz beyler. Yani onda hiç şeyimiz yok. Çekintimiz yok.
Evet İlyas Beyler başlama, abdest mi alacağım? Hacım. İlyas Hacım da burada beraberiz.
Selam söyle Bengüllere.
Hacımdan selam, aleyküm selam. İzleyenler zaten aleyküm selam yazar. Bir de damatımız var burada. Damatımız hangi köydü?
Komşular.
Komşu Pınar.
Kurban Ahmet'in damadı.
Ha, Kurban Ahmet'in damatıymış Komşu Pınar'dan.
İsmail Bey'in eniştesi, ben de Ahmet Bey'in eniştesiyim. İlyas Bey de geldi misafirimiz.
Bugün
Allah razı olsun. Yine bize her zamanki gibi ikramlarda bulunuyorlar.
Allah razı olsun.
Anam anam daha ne var ki?
Kesesine bereket.
Anladın mı? Bu mesaj yerine umarım ulaşır.
Yani bunun bir şey mi var diyorsun mesajın?
Evet, bunun altını dinleyen arkadaşlar, yetkili arkadaşlar doldururlar.
Ben... Hacım mı dolduracak, dinleyenler mi?
Dinleyenler, hacı değil.
Bunu ızgara yağlarız.
He. Eyvallah Sayın Muhtarım.